Merhabalar, mutlu günler. Kars'tan sevgiler, selamlar. Şu anda Kars Kalesi eteklerindeyiz. Kars'ta yaşayan miras festivali var ve bugün ikinci günündeyiz. Festival tüm hızıyla devam ediyor gördüğünüz gibi. Kars dışında on şehirden somut olmayan kültürel miraslarımız var. Kars'tan beş adet, diğer illerimizden de yirmi beş adet olmak üzere toplam otuz adet somut olmayan kültürel mirasımız var. El emeği, göz nuru ürünler var. Çanak, çömlek, oymacılık, dokumacılık, bağlama, birçok şehrimizin kendisi yöresine ait, kendisine özgü somut olmayan kültürel mirasımız var. Bu festival Kültür ve Turizm Bakanlığı, Kars Valiliği ve Kars Belediyesi'nin katkılarıyla bu yıl ilk kez Serhat şehrimiz Kars'ta düzenleniyor. Bugün ve yarın da devam edecek yöresel sanatçılarımız var. Karagöz Hacivat oyunları ve bu akşam da Kıraç konseri var. Saat on dokuz otuzda Türk pop, Türk rock müziğinin efsane ismi Tufan Kıraç'ın konseri var bu akşam on dokuz otuzda. Sizleri de bu güzel festivali ziyarete bekliyoruz. Doğu'nun uygar kenti Gazi şehrimiz Serhat Kars'tan Deha ile geze gezen sevgiler, selamlar.